Kuşadası Belediye Meclis Üyesi Avukat Ömer Günel, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Kuşadası Belediye Başkanlığı'na aday adayı olduğunu resmen açıkladı.
Fabrikada, tarlada,
Ömer Günel'in aday adaylığını açıklaması sebebiyle düzenlenen toplantıya partililerin yanı sıra Kuşadalılar da büyük ilgi gösterdi.
Çöpten hakkın alacak. Emeklinin, işsizin, öğrencinin, madencinin yanında. Dün de, bugün de, umut dolu yarında.
CHP Kuşadası İlçe Örgütü'nün bahçesinde gerçekleşen toplantıya Kuşadası merkezi ile Davutlar ve Güzelçamlı beldelerinden 2000'i aşkın vatandaşın katılması ortaya renkli görüntülerin çıkmasına sebep oldu. Partililerin yoğun tezahüratları altında eşi Duygu Gül ve oğlu Ada ile birlikte kürsüye çıkan CHP Kuşadası Belediye Meclis Üyesi Ömer Günel, meydanı dolduranların alkış yağmuruyla karşılaştı.
Değerli hemşerilerim, partimin değerli emekçileri, değerli yöneticileri, coşkunuzu paylaşmak için başka kentlerden buraya gelen değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz.
Konuşmasına toplantıya katılanlara teşekkür ederek başlayan Ömer Günel, 2014 yılında yapılacak olan yerel seçimlerde belediye başkanlığı için aday adayı olduğunu belirterek, buradan ilan ediyorum. Kuşadası'nda yerel seçim süreci bugün itibarıyla başlamıştır. Çünkü bu kent 20 yıldır hizmete açtır. Kuşadası'nın güzel insanları 20 yıldır bıkmadan, usanmadan hizmet beklemektedir, dedi.
Buradan ilan ediyorum. Kuşadası'nda yerel seçim bugün itibariyle başlamıştır. Belediyecilik yapacağını iddiasıyla iktidar olanlar maalesef belediyecilik oynamışlardır. Bu halka laftan başka hiçbir şey üretmemişlerdir. Kuşadası'ndaki tahterevalli siyaseti bugün itibariyle son bulmuştur. Bunu buradan ilan ediyorum. Peki Kuşadası siyasetinde bugüne kadar ne değişti? Ne değişti? Aynı isimler, aynı yüzler. Karnesi belli olanlar hep meydanda, hep aday, hep aday. Aslında yok birbirlerinden farkları, hepsi birbirine benziyor. Vaatle geliyorlar, hizmet yerine laf üretiyorlar, kafalarını önlerine eğeceklerine tekrar adayız diyorlar, tekrar adayız.
İşte bunun adı tahterevalli siyaseti. İşte tahterevalli siyaseti bu. Yani bu sefer sen kalk ben oturayım, yarın sen otur ben kalkayım siyaseti. Bunun adı tahterevalli siyaseti ve bugün itibariyle son bulmuştur. Artık siyaset de el değiştirmeli, siyaset de yüz değiştirmeli. Birilerinin önlerini açmasını bekleyen genç kardeşlerime buradan sesleniyorum. Hiç kimse önünüzü açmayacak. Hiç kimse önünüzü açmayacak. Siz cesur da davranacaksınız, meydanlara çıkacaksınız, siyaset yapacaksınız ve kendi önünüzü kendiniz açıp siyasetteki yüzleri değiştireceksiniz. Hepinizi bugün siyasete davet ediyorum. Gelin birlikte üretelim, birlikte yaratalım, birlikte değiştirelim. Kapımız hizmet sevdalarına her zaman açıktır. Koltuk sevdalarına kapalıdır kapımız. Sadece hizmet sevdalarına açıktır. 20 yıldır hizmet alamayan Kuşadası halkı bugün öyle bir hale gelmiştir ki belediyenin önündeki kavşağı yapanı alkışlamaya hazırdır. Üstü açılıp da kapatılmayan derenin kokusunu keseni alnından öpmeye hazırdır. Ben belediye meclis üyesi olarak 4 yıldır üzerime düşenin en iyisini yapmaya çalıştım. Eleştirdim, doğru, ama eleştirilerimin arkasından önerilerimi sundum. Ancak şehrin belediye başkanı olmakla şehrin belediye meclis üyesi olmak arasında çok fark, çok fark var sevgili Kuşadalılar. Bugün siz Bozkır'dan muhteşem bir Eskişehir yaratmış Yılmaz Büyükerşen'i alın, belediye kadrolarında belediye meclis üyesi yapın. Eğer hizmette kararlı, istekli olmayan bir yapının içindeyseniz asla başarılı olma imkanınız yoktur. Bir taşı yerinden oynatamazsınız. Siyasi mevki edinmekle hizmet için siyaset yapmak birbirinden çok farklıdır. Benim sevdam Kuşadası'dır. Benim sevdam Kuşadası'na hizmettir. Çünkü ben Kuşadası'nı çok seviyorum. Çok seviyorum. Bugün Cumhuriyetimizin tüm değerlerini satmış olmasına rağmen bir tek otomobil üretmek iddiasında olan AKP'ye karşı 1925 yılında uçak fabrikası kurmuş olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var. Adı yolsuzlukla anılmayan, kul hakkı yemeyen bir iktidara, Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacımız var. O nedenle Kuşadası'nda tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacımız var. Hizmet eden ve Kuşadası'nı yıldız gibi parlatacak yeni kadrolara ihtiyaç var. Bizim Kuşadası'na, Kuşadası'nın bize ihtiyacı var.